Arkadaşlar biz kabak tarlasındayız şimdi. Yeni geldik daha. Ben şöyle gübre atı verdim. Şöyle tabanını atmamıştım. Dikerken atmamıştım arkadaşlar. Şöyle çapalarken atayım dedim. Eşim de böyle at, bir de çapalarken atarsın dedi. Şöyle şöyle attım arkadaşlar. Şey gelmiş arkadaşlar, domuz gelmiş buraya. Bakın izlerine. Şimdiden böyle gelirse bilmiyorum artık kabak ne durumda olur. Küçük bak, küçük yavrularının ayakları. Minik minik. Aynı keçinin ayakları gibi. Şu büyüğü. Şu tarafta hep var. Baksanıza. Hem bayağı kalabalık gelmişler. Şöyle göstereyim size. Belki görmeyenler vardır. Eskiden ben bilmiyordum arkadaşlar. Buraya gelin geldiğimde böyle bizim narlarımız vardı. Narların dibini bu şekil izleri olurdu. Çapalanmış olurdu. Kayınpederim de derdi, işçiler gelmiş çapalamış derdi. Ben de bilmiyordum yani ne olduğunu bilmiyordum. İşçiler diyor ama sonradan söyledi bir yol. Domuzlar gelirmiş, böyle ayaklarınla, burunlarınla çapalarlarmış. Yani solucan ararmış, böcek ararmış sulanık yerlerde. O gün bugündür domuzu biliyorum. Eskiden bizim annemgilin oralara hiç gelmezdi. Ama şimdi evin yanına kadar geliyorlar, geliyormuş yani. Bu yıl oraya biraz da fıstık diktik. Fıstığa gelir diyorlar ama bakalım bir çaresine bakabiliyoruz mu? Şöyle, şöyle gübre attım işte yarım pakır falan gitti. Az az attım arkadaşlar. Şöyle otlanmaya başladı. Çapalanacak. Bir fırsat bulduğumuzda da çapalarız. Eşim motoru çalıştırmaya gitti. Şuraya atayım da. Şöyle ikiye böleceğiz arkadaşlar. Biraz da buraya gidecek. Su geldiğinde biraz da şu araya gidecek. Yoksa kuvvetli geliyor. Kabakları kökleyip gidiyor. Bizim arıklarımız da eğri büğrü olmuş ama olsun, nazar değmez. <laughs> Eniştem geldi. Bugün şey çekmişler herhalde. Tırmık çekmişler. Şöyle. Kararık mı çıktı? Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şöyle toparlamışlar yani. Belki yarın balya yapacaklardır. Bu arada bizim suyumuz geldi.
Şöyle bak ikiye böldü eşim bakın. Yoksa kuvvetli çıkarıyor motor. Çok hızlı gidiyor. Yine de şurası bir kısarık. Ona biraz daha şöyle kapatalım. Yavaş git. Şöyle birazcık daha son su koyalım. Yavaş gitsin onu. Benim gübreyi götürüyor Recep, götürüyor. Sonra çapada tekrar. Değil mi? He? Buradan eritsek daha iyi olur değil mi? Şuraya çuvala katarız. O büyüdüğünde de neyse bir de çapayla verelim de. He? Ben su sulamasını severim arkadaşlar. Böyle capuk çupuk suyun içinde dışında çamurla oynamayı severim. Çocuklar gibi aynı. <laughs> Eğri büğrü olmuş ama yapacak bir şey yok. Zeytin arası olduğu için doğru gelememiş. Bu tarafta tarlanın kendi de eğri biraz. Şunu biraz kısayım olmazsa Recep. Ama o tarafa çok gidecek bu sefer de. Su sesinden anlamıyorum senin dediğini. Tamam. Çok anlamadım ama anlamış gibi davrandım. <laughs> Az şuradan açıvereyim olmazsa. Şu arıklar sulandı arkadaşlar. O ikisini çevirdik. Burada da mersinlerimiz var. Ama bakımsızlıktan hiç mersini yok. Bunlar budanması lazım. Eskiden kayınpederim aşılamış bunları. İşte sulanmadığından, bakılmadığından hiç mersini yok. Ya da bu yıl tutmayacak da ondan. Burada da sarımsaklar vardı. Bitmiş gari. Bakayım bir. Küçük küçüktü ama lezzetleri çok güzeldi arkadaşlar. Şöyle tek tük kalmış artık, bitmiş. Şöyle birkaç şurada var. Kurumuşlar, bitmişler. Boş tarla olmuş artık. Ot tarlası.
Recep hiç Mersin yok başlarında. Bakımsızlıktan herhalde değil mi? Sen bir buda bari bunları bu sene. Yaparsın sen, yapar. Bak şu zeytinleri nasıl budadıysan onları da budarsın.
Uğraşayım.
Şuradan fışkırı bakın. Fışkırmaya başlamış zaten. Seneye de şunu biraz şuradan budasan daha iyi olacak sanki. Bu yıl çok kesti ama bakalım nasıl olacak, tutuşu nasıl olacak. Şu ağaçların tepesinin dalını da herhalde enişte kesmiş davarlara, keçilere. Baksanıza. Şöyle. Şöyle şuralardan kesip yeniden fışkırması lazım aslında. Bakın şunu da oradan kesmiş, fışkırmış. Şurada dut ağacı var. Bir de ona bakalım mı? Sanki görünüyor başında. Minik minik daha. Küçücük küçücük. Kızarmış da şey olmamış arkadaşlar. Daha olgunlaşmamış, ermemiş. Baksanıza. Kızarmış ama. Olacak. Bir hafta 10 güne olur ama şey küçücük küçücük olacak bu sanki. Büyüklerinden değilmiş. Ya da sulanmadığı için de olabilir. Güneş batacak artık, az kalmış. Bugün toplasalar gerek burayı. İşte bakalım yarın eşim işe gidecek. Yarından sonra o da toplayacak böyle. Birkaç güne biz de balyayı yaparız herhalde. Allah izin verirse. Şuraya çuvala da samra getirmiş eşim ama dökmemişiz, orada kalmış. Şurada ağacın dibinde ileride. Sonra şura başucuna getirmeli. Dökülmeli. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.